Efendim şimdi geldik özel dörtgenlere. Tabii buradaki özel dörtgenlerdeki o sıfat var ya, özel sıfatı neye göre veriliyor yani? Özel, neden özel? İşte bunun temel sebebi, temel sonucu özel kelimesi bu dörtgenlerin hepsinde paralellik var olduğu içindir. Dörtgenlerde paralellik var olduğunda o dörtgenler artık genel değil, özel olur. Hepimizin yıllardır ismini duyduğu, bildiği, gördüğü, işittiği dörtgenler bunlar. Hepimizin bildiği yamuk, paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare, özel olanlar. Bunların hepsinde paralellik mevcuttur. Dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bir dörtgenin özel olması, paralel olması anlamına gelir. Dörtgenin dört tane kenarı var. İkişer ikişer karşılıklı paralel olabilir ya da sadece iki tanesi karşılıklı paralel olabilir. İşte biz sadece iki kenarı birbirine paralel olan genel bir dörtgene artık yamuk diyoruz. O özel bir dörtgen oluyor. Çünkü paralellik var. Eğer bütün kenarları karşılıklı paralelse ona paralel kenar, sonra eşkenar dörtgen, sonra dikdörtgen, sonra kare diyoruz. Bunların oluşumu da gayet standart. Belli bir sıralamaya dayalı. Mesela bütün özel dörtgenler bir yamuktur. Çünkü bütün özel dörtgenlerin en az iki kenarı paraleldir. Yamuk bu dörtgenlerin bana göre anası hükmünde. Dolayısıyla yamuktan daha sonra bütün kenarlar paralel olduğunda karşılıklı paralel kenar üretmek mümkün. Paralel kenarın bütün kenarlarını eşit hale getirdiğimizde eşkenar dörtgen, bir paralel kenarın kenarlarını dik hale getirdiğimiz zaman dikdörtgen, dikdörtgenin de kenarlarını eşit hale getirdiğimizde kare üretmek mümkün. Biz bu sıralamada özel dörtgenleri inceleyeceğiz. O halde ilk olarak yamuktan başlayalım sevgili arkadaşlar. Efendim genel bir yamuk bilgisi vereceğiz ilk etapta. Artık burada temelinde paralellik olduğunu biliyoruz sistematiğin. Şimdi şekillere baktığınız zaman ne yapmaya çalıştığımız algılanacak. Yamuk karşılıklı iki kenarı değil de üst ve alt kenarı ya da iki kenarı paralel olan bir özel dörtgen. Şimdi yamukla ilgili biz soru çözerken sadece yamukla ilgili değil, özel dörtgenlerin tamamıyla ilgili soruları çözerken evet bazı özel temel bilgilerimiz ekstra yamuğa dair ya da özel dörtgene dair bilgilerimiz olacak. Ama işin esasında bütün özel dörtgenlerde soru çözerken üçgene gitme, üçgen kullanma mantığı olacak bizde. Bundan dolayı yamukla ilgili genel olarak biz şu üç tekniği kullanabiliriz. Nedir bunlar? 1. Yan kenara dediğimiz. Peki yan kenar kim? Efendim burası üst taban, burası alt taban, bunlar da yan kenar. Yan kenar dediğimiz kenarlara paralel çizebiliriz.
Paralel çizdiğimiz zaman ne üretiriz? Burada bir üçgen üretiriz. Burada bir paralel kenar üretiriz. Bu paralelliği kullanabiliriz. Ne gibi? Mesela açısal olarak bu alfa ise bu alfa diyebiliriz. Yöndeş açı mantığından. Paralellik girdi ya devreye, ta ilk konu. Z muhabbetinden buraya alfa diyebiliriz. Ve buna bağlı atıyorum burası aynı uzunluktur, bu da buraya eşittir diyebiliriz. Yamukta temel olarak yan kenara paralel çizmek esastır. İkincisi üçgene tamamlama. Nedir üçgene tamamlama? Hocam üçgen bir yamukta üçgene tamamlamak ne demek? Affedersiniz. Kenarları uzatmak demek. Uzatınca bir üçgen oluşmuyor mu? O zaman her yamuktan bir üçgen, her üçgenden de bir yamuk üretmek mümkün. Ne gibi? Ya üçgende zaten paralellik çizdiğiniz anda aşağıda kalan dörtgen bir yamuktur. Bu bize neyi hatırlatır? Bu bize temel benzerliği hatırlatır. Bakınız biz üçgeni tamamladığımız anda temel benzerliği ne yapacağızdır? Kullanacağızdır. O halde üçgeni tamamlamada bir metottur. Bir de verilen kenarları uzatma. Ne demek? Mesela bir doğru parçası, şöyle bir doğru parçası verilmiş, böyle bir kenar verilmiş. Bunu uzatabiliriz. Uzatma sebebimiz nedir? Yine üçgene gitmektir. Bakın burada da sistematik olarak karşımıza ne çıkacak? Kelebek çıkacak. Bakın uzatma hadisesinde. Kelebeği kullanabiliriz. Üçgen meydana gelecektir. Üçgeni ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Yine bizim esas amacımız yamuk. İki tane kenarı paralel olan bir dörtgendir. Ama biz ondan üçgen nasıl üretiriz? Onun farkına varırız. Peki yamuğun özel durumları yok mu? Var. Mesela orta taban bilgisi. Aslında orta taban bilgisi yine üçgene dair bir bilgidir. Üçgende neydi? Kenarların orta noktaları. Yamukta ne? Yamukta da aynı. Kenarların orta noktaları. Ne yapıldığında? Birleştirildiğinde. EF doğru parçası birleştirildiğinde ABCD bir yamuk olmak üzere, AB ve BC paralel olmak üzere üst kenar ki ona üst taban deriz. Alt kenar ki alt taban deriz. Üst tabanla alt tabanın ortasında orta taban. Nasıl bulunur? Topla bölü 2'den bulunur. A artı C bölü 2. Neden? Nedeni de kolay aslında. B'den D'ye köşegeni çektiğinizde aslında nedeni göreceksiniz. Nedir neden? Üçgendeki orta taban. Neden? Çünkü bakınız BDC üçgeninde şu parça C bölü 2'dir. ABD üçgeninde de şu parça A'nın yarısı orta tabandan A bölü 2'dir. O zaman orta taban dediğimiz EF uzunluğu A artı C bölü 2'den bulunur. A kim? C kim? ABC'de bir yamuksa orta taban böyle bulunur. Orta taban ise ancak ve ancak böyle bir sistematik var. Peki orta taban ne yapar bize? Orta taban çok da fazla bir şey yapmaz. Sadece nasıl bularız? O mevzu. Bir de alanı ikiye böler gibi bir fikir çıkabilir karşımıza. Yok öyle bir fikir. Alanı ikiye bölmez. Alanı sadece alandan ziyade sadece neyi ikiye böler? Yamuğun bir yüksekliği vardır.
Bu yüksekliği düşünürseniz yamuğun yüksekliği ikiye bölünür. H H diyelim bunlara. Orta taban yamuğun yüksekliğini ikiye böldürür. Başka bir şey yapmaz. Onun haricinde orta tabanla ilgili söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Eğer köşegenleri çizmeye devam edersek, bir köşegen çizdik mesela biraz önce orta tabanı, üçgendeki orta tabanı kullanarak iş yaptık. Burada da bakın köşegenleri çizelim. Bu sefer de yine üçgenlerdeki orta tabanları kullanalım ve yazarak çalışalım. Şu parçaya x desek. Şuradaki parçaya. Üst tabanımız kaç x olacak? 2x olacak orta taban ya. O halde şuradaki parçamız da x olacak. Evet. Şuraya da y desek. Şurası ne olar? İyi bakalım. Burada mesela şu parça c bölü 2 ise burası c idi. Bu parça x artı y ise burası 2x artı 2y olacak gibi üçgene dair orta tabanın getirdiği güzellikleri kullanabiliriz. Yani benim mesajım şu. Üçgendeki bilgini yamuğa aktar ya da özel dörtgene aktar deriz. Alan bilgisinden bahsedelim. Hep diyoruz ki üçgendeki bilgini aktar. Şimdi alan için ne lazım? Üst taban belli. Alt taban belli. Bir de bu çizdiğimiz şey yükseklik ola. Benim arkadaşım rahatlıkla diyebilir mi ki hocam şuradaki A, B, C üçgeninin alanı C çarpı H bölü 2. Evet. Hocam şuradaki A, C, D üçgenin alanı da şöyle tarayayım. Bu üçgenin alanı da A çarpı H bölü 2. O zaman yamuğun alanı nasıl bulunacak? Üst taban A, alt taban C, yükseklik H. Toplarsanız alan eşittir A artı C çarpı H bölü 2'den hesaplanacak. Buna bağlı olarak da bu köşegenin varlığı iki üçgeni oluşturduğu için bu iki üçgen de dikkat ederseniz yükseklikleri aynı olan iki üçgen olduğu için o halde alanlar oranı tabanlar oranı eşit olacağından burası AS, burası da CS gibi olacak. Yani üst ve alt tabana göre üçgenleri ne yapabiliriz? Orantılayabiliriz. Alan nasıl bulunur? Üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü 2. Efendim ve üst tabanla alt tabanla ilgili olarak bir köşegenin ayırdığı iki alanı orantılayabiliriz. Alan bilgisi durumun noktasında iki tane sonucumuz var. Bunlardan bir tanesi şu. Diyelim ki bu alanımız A olsun. Bu alanımız B olsun. Köşegenlerin oluşturduğu sistemde bir yamukta köşegenler çizilmiş iken köşegenlerin oluşturduğu alanlarla ilgili olarak üst alana A, alt alana B dersek oluşturduğumuz buradaki iki Kelebeğin haricindeki iki alan birbirine ne olmak zorundadır? Hepimiz biliyoruz, evet, haykırıyoruz. Eşit olmak zorundadır. Bu alan S ise bu alan S'tir. Neden? Çünkü tabanı aynı olan iki tane üçgen görebiliriz burada. İsterseniz buraya bakalım. Bu tabana sahip iki tane üçgen. Hangileri? Bir tanesi şuradaki alan. S artı B. Görüyor muyuz? Evet. Bu tabana sahip olan bir başka üçgen. Bakın bu üçgen. O da S artı B olmalı. O yüzden SS olmalı. Yani yan alanlar, bir başka deyişle kulak derler buna genelde öğretmenlerimiz. Kelebeğin haricindeki iki alan birbirine eşittir yamukta. Bununla beraber ikinci sonucumuz özel olarak eğer ki yamuğun orta noktası yan kenarlardan herhangi birinin orta noktası bir ABCD yamuğunda yan kenarlardan herhangi birinin orta noktası verilip köşelerle birleştirilirse oluşacak alan, oluşacak üçgenin alanı toplam alanın yarısıdır. Bir başka deyişle de eğer bu alan S, bu alan M ise buradaki alan S artı M'dir. Bu temel bilgileri ispatlayabiliriz ama şimdilik ispata girmiyoruz. Evet, bu bilgilerle soru çözmeye başlayacağız birazdan.